Kolombiya'dan, ülkenin kahve bölgesinde yer alan El Ocaso kahve çiftliğinden herkese merhaba. Kahvenin ana vatanı Afrika, Etiyopya. Ancak kahve üretiminde ilk sıraya yer alan ülkeler bugün büyük çoğunlukla Güney Amerika'da yer alıyorlar. Yeni dünyada yer alıyorlar. Birinci sırada iki milyon altı yüz seksen bin tonla kahve üretiminde Brezilya kendine yer bulurken bir buçuk milyon tonla Vietnam'ın arkasından yedi yüz altmış bin ton yıllık üretim rakamına sahip olan Kolombiya üçüncü sırada yer alıyor. Yine dördüncü sırada Endonezya, beşinci sırada Honduras ve altıncı sırada da kahvenin ana vatanı olarak kabul edilen Etiyopya bulunmakta. Kolombiya üretimi Arabica türünde kahve ile anılıyor ve Arabica türünde kahvede Kolombiya dünyada Brezilya ile beraber ilk iki sırayı paylaşıyor. Sadece Arabica türünde kahve üretimi var buradaki plantasyonlarda, kahve çiftliklerinde. Robusta türü kahveye Kolombiya'da rastlanmıyor. Dolayısıyla bu çiftlikte de sadece Arabica, e, türünde kahve üretimi söz konusu. Kolombiya kahvesi dünyada yumuşak içimiyle, tadıyla, e, bilinir, tatlılığıyla bilinir. E, nitekim Arabica kahvesinde özelliği bu. Arabica kahvesi aslında yüzlerce, binlerce kahve türünden bir tanesi ama bugün dünyada yalnızca iki kahve türü yaygın. Birisi Arabica, diğeri Robusta. Vietnam'da bir buçuk milyon tonluk üretim tamamını Robusta'da yapıyor. Arabica kahvenin ana vatanı Etiyopya. Buna karşılık Robusta'nın Kongo. Arabica kafe Robusta'ya göre iki iki buçuk kat daha az kafein içeriyor. Daha tatlı. Buna karşılık Robusta acı. Yine Arabica kafe sekiz yüz ila iki bin iki yüz rakım arasında yetiştirebilirken Robusta kahve ise sıfır ve dokuz yüz metre arasında yetiştiriliyor. Zaten Brezilya'nın da bugün dünyanın en büyük kahve üreticisi olmasının temel nedenlerinden biri daha ziyade Robusta kahve üretmesi. Üç kıtada kahve üretiliyor. Asya, Afrika ve Güney Amerika'da. Ancak farklı ülkelerde üretiyor. Bunların bir ortak özelliği var. Bu ülkelerin tamamı tropikal iklime sahip ülkeler. Evet, Kolombiya kahvesi yumuşak içimiyle bilinen bir kahve türü. Tatlı, meyvemsi tatlar veriyor. Zaman zaman limon asiditesi de izlenebiliyor rakıma bağlı olarak. Rakım yükseldikçe daha asidik bir tad oluyor. Şimdi gördüğümüz tepeler Ant Dağları'nın parçası. Ant Dağları Kolombiya'ya geldiğinde işte Şili'den malum başlıyor, yukarı doğru çıkıyor. Üçe ayrılıyor. En doğudaki Doğu, Doğu Antları Bogota'dan Pasifik Okyanusu kıyısında. Yine merkezi Antlar dediğimiz, yani içinde bulunduğumuz bölgede özellikle kahvenin, çok lezzetli kahvenin yetiştirildiği bölgeler. Burada bu kahve çiftlikleri de buradaki Ant Dağları ekosistemiyle, doğal sistemle uyumlu hale getirilmişler. Hem kahve üretimi yapılıyor hem de doğaya da zarar verilmemeye çalışılıyor. Şurada kahve ağaçlarını görüyorsunuz. Evet, kahve ağaçları genelde üç yıldan sonra verim veriyor. Kahveyle beraber ortak yaşam olarak e, çeşitli meyve ağaçları da dikiliyor. Muz dikilebiliyor. Plantain dediğimiz meyve olarak nitelendiremeyeceğimiz ama bir sebze olarak nitelendirebileceğimiz pişirilen bir muz türü yine ekiliyor. Bu arada muzun ağaç olmadığını da söylemek lazım. Ağaç diyoruz dil alışkanlığı olarak ama muz aslında dünyanın en yükseğe ulaşabilen en yüksek e, çiçeksi otu. Aslında muz ağaç değil. Bunun dışında narenci ağaçları, kakao ağaçları da zaman zaman dikiliyor. Bu ağaçların gölgesinde e, büyüyen e, kahvelerin de daha tatlı, daha değişik bir tada sahip olduklarını söyleyebiliriz. Kolombiya'nın kahve bölgesi aslında Kolombiya'nın otuz iki vilayetin yirmi yedi yirmi sekizinde kahve yetiştiriliyor ama bunlar arasında en ünlüsü bu execafetero dediğimiz bu bölge, yani kahve ekseni denilen bölge. Zira ekosistemiyle ki iki bin on bir yılında UNESCO Dünya Mirasları listesine de alınmış bu bölgenin peyzajı. Hem bugün burada bulunduğumuz, yani bu çiftliğine bağlı olduğu, elocaso çiftliğine bağlı olduğu Salento kasabası, kolonyal dönemden, İspanyolların kolonyal döneminden, gerçi İspanyollar da e, Kolombiya bağımsızlığını ilan ettikten sonra kurulmuş, bin sekiz yüz kırklı yıllarda kurulmuş bir şehir ama e, o dönemin mimarisini koruyan bir e, şehir. Bu şehrin burada olması ve yine e, çok müthiş bir güzelliğe sahip olan ve Kolombiya'nın ulusal ağacı olarak da nitelendirebileceğimiz balmumu palmiyelerin, dünyanın en yüksek palmiye palmiyelerinde bulunduğu Cocora Vadisi'nin bu bölgede olmasından dolayı Quinda e, vilayetinin Salento kasabası ve bu bölge turistik olarak e, en önemli e, ilgiye, paya sahip Kolombiya'da. Evet, Kolombiya kahvesi hakikaten dünyada e, ciddi anlamda yer bulmuş bir kahve. Tadıyla biliniyor. E, zira Arabika olmasından ötürü de oldukça e, tatlı bir kahve. Şurada çiftliğin haritada da görüyorsunuz El Ocaso. El Ocaso gün batımı demek İspanyolca. Çünkü şurada biraz sonra oradan da bakarız. Çok güzel bir gün batımı görmek mümkün. İşte şurada Salento kasabasını görüyorsunuz. Salento kasabasının üstünde Rio Quindio, yani Quindio bölgesine ismini de veren nehrin üstünde de Cocora Vadisi. Dolayısıyla bu bölge kahve turizmi açısından da önemli bir bölge. Kahve turizmi diyoruz, ne yapılıyor? Bu çiftliklerde gelen turistler, kahve tutkunları bütün aşamalarına katılıyorlar. Bir kahvenin toplanmasından e, iç, pişirilip içilmeye kadar. Önce kahveyi topluyorsunuz sepetlerle. Daha sonradan bu kahveler soyuluyor. Soyulan kahveler kurutuluyor. Daha önce yıkılanıyor, yıkanıyor ve kurutuluyor. Ondan sonra da kavrulup toz haline getirildikten sonra filtre yöntemiyle de pişiriliyor. Tabii ki sizin topladığınız ve e, bu işlemleri tuttuğunuz kahveleri içemiyorsunuz. Çünkü bunun belli bir süreci e, hazır olması lazım ama e, kahve kültürünü, kahve tarihini, özellikle Kolombiya kahve kültürünü anlamanız açısından da çok güzel bir deneyim oluyor. Kolombiya kahveyi de on sekizinci yüzyılda Cizvit papazlarının, Cizvit rahiplerinin getirdiği söyleniyor. İspanyol Cizvit e, rahiplerinin. Bu topraklarda kahve hakikaten kendine e, müthiş bir yer bulmuş. Brezilya'dan farklı olarak Kolombiya'nın şöyle de bir özelliği var. Kolombiya kahvesi tamamen elle toplanıyor. Ya zaten yüksek tepelerde yer aldığı için bu kahve E, makinayla toplamaya müsaade etmiyor sistem. Şu an bulunduğumuz yerde bin sekiz yüz elli metre yüksekliğinde bir rakıma sahip. Toprak, Kolombiya'nın içerisinde bulunduğu, içinde bulunan birçok mikro klima, yine Antların bu bölgesindeki volkan, volkanik e, toprak yapısı, e, nem, e, sıcaklık, e, tüm bunlar kahve ağaçlarının e, yanına dikilen diğer ağaçların etkileri kahvenin tadını, aromasını e, değiştiriyor. Evet, Kolombiya kahvesi elle toplanıyor. Bu kahve çiftliği kahve toplayıcılarına e, oldukça iyi bir para ödemekle kendini konumlandırdığını söylüyor. Ancak bazı kahve çiftliklerindeki altı yüz bin civarında kahve çiftliği var irili ufaklı Kolombiya'da. on kilo kahve toplayan bir kahve işçisi herhalde işte yedi sekiz mililitreden, yedi sekiz gramdan oluşan yapılan bir İtalya'da bir sıradan büfede bir kahveyi içecek e, parayı kazanamaz. Dolayısıyla dünyanın e, gelir adaletsizliğinin en yoğun olduğu ülkelerden bir tanesi de aslında e, Kolombiya. Bunu da söylemek lazım. Kolombiya kahve turizmine, doğa turizmine, ekolojik turizme özellikle son idare zamanında oldukça önem vermiş durumda. Kaynakları çok zengin bir ülke ama daha ziyade e, turizmiyle, doğa güzellikleriyle, ekosistemini korumasıyla, Amazonları korumasıyla anılmak istiyor özellikle yeni yönetim. Dolayısıyla kahve turizmi e, çok ciddi anlamda teşvik ediliyor. altı yüz bin tane çiftlikten söz ettik, irili ufaklı. Bu çiftliklerin bir avantajı var. O da ülkede yol çok zor. Hakikaten çok dağlık bir coğrafyası var. Balta girmemiş ormanlar çok sayıda var. Ama bir şekilde devlet kahve konusunda, kahvenin toplanması konusunda müthiş bir altyapı oluşturmuş. Bu sayede de kahve yolu, kahve otoyolu deniyor. Bütün kahve üreticileri bir şekilde kahvelerini e, sisteme, ihracat pazarlarına ya da iç pazara ulaştırabiliyor. Evet, burada şöyle bir hoşluk yapmışlar. Farklı ülkeleri gösteriyorlar. Farklı ülkeleri, mesafeleri gösteriyorlar. Ülkemiz de Türkiye olarak on bir bin üç yüz on dokuz kilometre bir mesafede yer alıyor buraya. Kahve dünyada en çok ticareti yapılan ikinci emtia. Hakikaten Yavuz Sultan Selim zamanında bir emtia olarak ticaretin başlandığı söylenir. Yemen'de Mokka Limanı'nda. O dönemde Mokka Limanı çok önemli bir liman. İngilizler daha sonradan Yemen'de Aden Limanı'nı açıyorlar ama o güne kadar Mokka Limanı çok önemli bir liman ve ilk ciddi anlamda emtia ticaretinde kahveyle başlandığı söylenir. Bugün de ikinci sırada dediğim gibi. Kolombiya'nın ihracatında da kahve ikinci sırada yer alıyor. Şuradan, evet, şurada güzel bir kafe var. Buradan da çok güzel bir, oraya doğru gidelim. Çok güzel tabii bu saat itibariyle olmaz ama gün batımı manzarası bölgenin en güzel gün batımı manzaralarından birine sahip. Dediğim gibi bu çiftliğe, kahve çiftliğine de El Ocaso denmesi tesadüf değil. Tabii kahve şöyle gördüğünüz kahve çuvallarıyla ihraç ediliyor. Standart bir çuval altmış kilo. Dolayısıyla Kolombiya'nın da yıllık kahve ihracatı on bir on üç milyon çuval e, civarında. Evet, kahvede Kolombiya'nın da ikinci büyük ihraç kalemi kahve. Petrolden sonra, petrol ve petrol türevlerinden sonra. Evet, buradan, şuradan çok sayıda doğal tropik ağacı da aynı şekilde işte kahveleri de görüyorsunuz. Çeşit çeşit kahveler isimleriyle de görmeniz mümkün. Burada isimlendirilmiş. Burada saat olarak uygun değil ama çok güzel gün batımının olduğunu söylememiz mümkün. Yaklaşık on sekiz yirmi milyar dolar civarında Kolombiya'nın kahve ihracatı var. Bu kahve ihracatında otuz milyon dolarla ülkemizin aldığı pay oldukça az. Kabaca altı yüzde biri. Ama Türkiye'de kahve tutkunlarının sayısı arttıkça, kahvenin, kahve kültürüne, kahvenin yaşam biçimine diyelim, ilgi arttıkça, bu anlamda Türkiye zenginleştikçe, ekonomik verileri yükseldikçe ve tabii ki özellikle de sosyal medyayla bu tip zevkler teşvik edildikçe ülkemizin de dünyanın belki de bu anlamda en güzel kahvelerinden birini yetiştiren ve ihraç eden, bu noktada da kendini sürekli geliştirmeye çalışan Kolombiya'nın kahvesine ilgisi artacaktır. Bu ihracat rakamlarının çok çok daha yüksek seviyelere çıkacağını söyleyebiliriz. Evet, ben Kolombiya'nın execafetero kahve ekseni ya da kahve bölgesi olarak nitelendirilen, peyzajıyla, mimarisiyle kendini en güzel ifade ettiği bölge olan, vilayet olan Quindío'nun Salento kasabası yakınlarındaki El Ocaso, yani gün batımı kahve çiftliğinden herkese güzel bir gün diliyorum. Esen kalın, şen kalın, keyifli kalın. Kolombiya'dan El Ocaso kahve çiftliğinden selamlar, saygılar.